Muğla'daki Dalyan Kanalı'nda sazlıklarının sökülmesine ilişkin inceleme başlatıldı. C H P Ortaca Belediye Başkanı adayı Evren Tezcan arazisindeki çalışmanın bilgisi dışında gerçekleştiğini söyledi. Muğla Büyükşehir Belediyesi ise sadece kanal temizliği yapıldığını açıkladı.
Muğla'daki Dalyan Kanalı'nda sazlıklar söküldü. Milli Parklar Şube Müdürlüğü inceleme başlattı. Cumhuriyet Halk Partisi Ortaca Belediye Başkanı adayı Evren Tezcan'a ait Dalyan Kanalı'ndaki seksen dönümlük arazide iş makineleriyle sazlıklar söküldü. Avrupa'nın en iyi korunan açık alanları arasında gösterilen kanaldaki işlem için Muğla Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü harekete geçti. Konuyla ilgili açıklama yapan Evren Tezcan, arazinizde çalışma yapılıyor diye arayanlar oldu. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin çalışması bilgimiz dışında gerçekleşti ifadelerini kullandı. MUSKİ Genel Müdürlüğü ise bölgede sadece kanal temizliği yapıldığını açıkladı. Sazlıkların sökülmesiyle ilgili hukuki süreç devam ediyor. Dalyan Kanalı Köyceğiz Gölü'nü İztuzu plajı ile birleştiriyor. on kilometrelik kanal özel çevre koruma bölgesinde yer alıyor. yüz seksen kuş türüne ev sahipliği yapan Dalyan Kanalı'nı her yıl yerli ve yabancı bir milyon turist ziyaret ediyor.